Evet sevgili izleyenlerim, yeniden Ayşe Gölükçü ile Başarıya Dair programımızın e, yeni bir bölümüne çok güzel, pozitif bir enerjiyle başlamış bulunmaktayız. Tabii bu enerjimin en büyük kaynağı da şu anda stüdyomuzda bulunan çok değerli konuğum, misafirimiz. Başarıya dair bir şeyleri başarmış olanları biz davet ettiğimiz için Sayın Mustafa Tekin hocamı da bu vesileyle sizlerin karşısına misafir olarak çıkarmış bulunmaktayız. Mail adreslerimiz zaten altta geçiyor. Başarıya dair et hilal T V ve menajerlik hattımızda geçiyor. Mustafa Tekin, İstanbul Üniversitesi profesörlerinden. Ee, Mustafa Hocam hoş geldiniz diyorum.
Hoş bulduk.
Sefalar getirdiniz.
Çok teşekkür ediyorum.
Bunca yoğun işlerin arasında bizi kırmayıp teşrif ettiğinizden dolayı Allah razı olsun diyorum izleyenlerim adına. Bir ufak hatırlatma da yapmak istiyorum. Mustafa Hocam'la birlikte bir konuğumuz daha vardı bizim. Onu da e, izleyenlerimizle paylaştığımız için söyleme ihtiyacı hissediyorum. E, Sayın Recep Demirkaynak Beyefendi çocuğu ufak bir rahatsızlık geçirmiş. Kolunu kırmış, hastaneye kaldırmışlar dün.
Geçmiş olsun diyelim biz ona.
Ona da buradan geçmiş olsun dileklerimi iletiyorum.
Evet.
Rabbim Şafi ismiyle şifalar ihsan eylesin inşallah.
İnşallah, inşallah.
Mustafa Tekin hocamı biz tanıyoruz. Zaten tanışıyoruz. Kanalım vasıtasıyla da tanışıyoruz. Bir de benim izleyenlerim tanısın istiyoruz. Mustafa Tekin kimdir? Oradan başlayalım inşallah.
Evet. Ee, insanın kendisini tanıtması şu açıdan zor. Şimdi nerelerine vurgu yapacağız falan meselesi bir. İki, bir de biz kendi programımızda hiç kendimizi tanıtmadan şeye girdiğimiz için doğrusu bunun bir eksiklik olduğunda farkına vardım şu anda yani.
Evet, evet, evet. <laughs> Estağfurullah. İşte o vesileyle zaten programımızdasınız dermişim.
<laughs> Şimdi e, ben e, bin dokuz yüz altmış sekiz Konya doğumluyum. E, ama bizim ailemizin büyükleri, annem ve dedemgiller e, Antalya Akseki ilçesinden. Bu yüzden aslımızın oralı olduğunu söyleriz.
Hı hı.
Ben e, seksen altı yılında e, Konya İmam Hatip Lisesi'ni bitirdim. doksan birde yine Selçuk Üniversitesi İlahiyat Fakültesinden mezun oldum.
Ondan sonra e, sekiz buçuk yıl kadar öğretmenlik yaptım. Milli Eğitim'de çalıştım. E, bu arada yine okuldan mezun olur olmaz lisanstan sonra e, hemen yüksek lisansa başlamıştım. Mevlana Celaleddin Rumi üzerine yüksek lisansımı tamamladım.
Müthiş.
Din sosyolojisi alanında. Daha sonra da e, aydın kadın ve din ilişkisi üzerine, yani daha çok da kadın ve din ilişkisi üzerine doktoramı tamamladım. Bu arada Çanakkale on sekiz Mart Üniversitesi'nde yardım doçent olarak çalıştım bir müddet. Sonra da evet Şehitler Diyarı'nda altı buçuk sene kadar.
Şehitler diyarında
Sonra İstanbul Üniversitesi İlahiyat Fakültesi'ne geçtik ve burada çalışmaya devam ediyorum.
tevdi ettiniz. Aynı zamanda da din sosyolojisine ana bilim dalı başkanlığı yapıyorsunuz değil mi Mustafa Hocam?
Evet, evet, evet. Mevcut üniversitemizde, e, fakültemizde Anabilim Dalı Başkanlığı'nı ben sürdürüyorum.
Çok güzel. Rabbim muvaffak etsin inşallah.
Amin, inşallah.
Bu arada e, din sosyolojisi dedik, Mevlana dedik.
İnş evet.
Mevlana dediğiniz zaman zaten böyle bir hepimizin, izleyenlerimin de öyle bir içleri kıpır kıpır oluyor.
Evet.
Mevlana'ya olan muhabbet bütün dünya aleminde var.
Evet. Evet.
Yani Türkler dediğiniz zaman hemen Mevlevi, e, Mevlana hemen bu akla geliyor.
Mevlana.
İşte gel ne olursan ol gel e, ama bir şekilde gel diye.
Evet.
Siz de bunun üzerine e, çalışmalar yaptık.
Yüksek lisans çalışması yaptım.
Yüksek lisansınızı da öyle yaptınız bildiğim kadarıyla. Nedir biraz onun açılımını yapalım mı? Mevlana'yı biraz daha sizin ağzınızdan daha yakından tanımaya çalışalım.
Et, e, şöyle bir durum var tabii. Benim Mevlana üzerine söyleyeceklerim hem e, Konya'da büyümem hasebiyle biraz e, pratik bilgileri de içeriyor. Tecrübe ederek, e, giderek, gelerek e, gördüğüm şeyler. Aynı zamanda teorik, e, yani ondan okuduğum şeyleri de ifade ediyor. Ama şunu söylememiz mümkün. E, Mevlana e, hem Türkiye'nin hem de İslam dünyasının önemli sosyal kapitallerinden, sosyal sermayelerinden bir tanesi. E, dolayısıyla bunun anlaşılabilmesi, mesajlarının verilebilmesi önem taşıyor. Neden? Çünkü bir sözü ya da herhangi bir fikri Mevlana söylüyor dediğinizde dünya ölçeğinde bu sözün kabullenilme e, düzeyi çok yüksek. Yani Mevlana söylüyor dediğiniz andan itibaren. İkincisi de gerçekten Mevlana'nın halk bilgeliği diyebileceğimiz insanlar arasında dolaşan e, birçok sözleri var. Mesela diyor ki e, insanların e, kusurlarını örtmekte gece gibi ol mesela.
Evet.
Bunu biz hep biliriz. Mütevazilikte bize toprak gibi olmayı tavsiye ediyor.
Toprak gibi ol.
En sonunda da ya olduğun gibi görün ya da göründüğün gibi ol diyor.
Gün gibi görün, gün gibi ol.
Şimdi mesela bu e, hepimizin bildiği, insanların hepsinin bildiği, yani okumuş okumamış hiç önemli değil. Herkesin bildiği bir şey. Öte yandan da e, şunu belirtmem gerekiyor. Mevlana dediğimizde bizim öncelikle onu şöyle bir çerçevede algılamamız gerekir. O diyor ki men bendeyi Kur'anem diye başlayan şeydir. Ben e, Kur'an'ın kölesiyim.
Sağ olduğum müddetçe de Muhammed'in sallallahu aleyhi ve sellem ayağının toprağının tozuyum. Kim bundan başka bir sözü benden naklederse ondan da o sözden de şikayetçiyim diyor. Şimdi e, dolayısıyla bugün belki e, farklı boyutlardaki farklı dünya görüşlerine sahip insanlar Mevlana'yı bazen de farklı biçimde e, tanımlamakta, takdim etmektedirler.
Evet.
Ama biz Mevlana'yı ele alış biçimimizin bu çerçeve olduğunu hiçbir zaman ihmal etmemeliyiz diye düşünüyorum.
Evet.
Efendim söyleyeyim.
Mevlana'nın çoğu sözlerini de bizim bu fıtratımızda var ya Mustafa Hocam, mutlaka siz de katılacaksınızdır eminim bu e, fikriyatımıza.
Evet. Evet.
Böyle biraz da kendi işimize geldiğimiz gibi dinde de böyle, e, ayet ve hadisler ışığında da böyle. Hakeza Mevlana'nın sözlerinde, hatta biraz daha ileri gideceğim. Gene sizinle bağlantını Akşehir'deki e, Nasrettin Hoca ile ilgili.
Nasrettin hocamızla da. Evet.
Çoğu çıkmamıştır ama çoğu ona isnat edilmiştir.
Evet.
Hani Temel'le Dursun'a isnat edildiği gibi. Böyle de yapıyorum sanki Karadeniz'i gösteriyor <laughs> gibi.
Evet.
Yani bu böyle. Neden biz hep böyle kulaktan dolma şeylerle hareket? Çok mu hazırcı bir milletiz? Çoğu sözler onlara has sözler, cümleler olmamasına rağmen sanki onlar dillendirilmiş, onlar tarafından kaleme dökülmüş gibi bu nazil ediliyor, dillerden dile aktarılıyor. Neden?
Şimdi bu büyük oranda tabii e, bununla ilgisizlik, efendim, sizin belirttiğiniz kolaycılık, efendim, burada büyük bir rol oynuyor.
Evet.
Ben hep ilahiyatçı da olduğumdan insanlarla konuştuğumda şöyle bir tavırla ve söylemle e, karşılaşırım. Derler ki hocam şimdi Kur'an'da şöyle yazıyormuş denir.
Hı.
Mişli geçmiş sigayla söylenir. Demek ki e, bunun yazdığını kendisi görmemiş. Uzaktan duymuş.
Telaffuz ettiği gibi.
Evet.
Miş.
Hep böyle mış mış.
Hı hı.
E, hiçbir zaman ya ben mesela Kur'an'da gördüm ki ya da okudum ki şöyle bir şey geçiyor.
Yok.
Büyük oranda, yani söyleyebilirim ki yüzde yetmiş seksen oranında hep mişli geçmiş sigasıyla kullanılan bir ilgi veyahut da ilişki kurma biçimi var.
Aynen.
Bu benzer şey Mevlana için de geçerli. Öte yandan tabii şöyle de e, önemli bir nokta var. Onun altını çizmemiz gerekir. E, bunların bir kısmını da olumlu değerlendireceğiz. Bazen olumlu birçok şey onlara atfedilir. Bu tabii Mevlana'nın, Nasrettin Hoca'nın algılanış biçimiyle de alakalıdır.
Hı hı.
Ama bazen de olumsuz şeyler de atfediliyor. Yani evet, onu temizlemek çok zor oluyor.
En kötüsü o zaten.
<laughs> Yani e, bir kere insanların zihinlerine o biçimde girdiği zaman, öyle aktarıldığı zaman evet, bunu düzeltmek e, zor oluyor doğrusu yani.
Bulandırıyorsunuz bir kere beyinleri. Bu hakkaniyetsizlik de olmuyor mu Mustafa Bey?
Evet, kesinlikle yani.
Yani e, var olmayan bir şey. Hani derler, evet, evet iftira.
Yani uzun vadede iftira yani. <laughs> Öyle yapıyorsunuz, evet.
Hani olan bir şeyi söylerseniz e, dedikodu derler.
Evet, evet, evet.
Olmayan bir şeyi de söylediğinizde e, iftira.
İftira oluyor yani ona.
E şimdi kendileri sahada olmadıkları için e, bu dillendirdiğimiz mübarekler e, diyemiyorlar da.
E, öyle bir şansları yok.
Düzeltme şansları yok. <laughs> Evet.
İşte o da bize düşüyor.
Haliyle yani bunun için uğraşıyorsunuz ama çok kolay bir şey değil tabii. Ben e, Mevlana Müzesi'nde de epey mesela anketler falan yaptım, çalışmalar yaptım. E, sorduğumuzda çok büyük oranda söyleyeyim mesela. E, çoğu insan Mevlana'nın eserlerinin ismini bile bilmez. Ne olduğunu bilmez yani. Benim yaptığım araştırmanın sonucundan çıkan şey.
Hı hı.
E, ama Mevlana ismi çokça zikredilen, işte ziyaret edilen, ha ona bir şey atfettiğiniz zaman kabul edilme eğilimi büyük olan bir şahsiyet olarak öne çıkıyor. Ama hakikaten de şunu söyle, söyleyelim. Yani insanın kendisini geliştirebilmesi, insanın daha deruni şeyleri düşünebilmesi açısından Mevlana önemli bir imkandır yani.
Önemli, evet ve e, birkaç ay önce yine gittim, Rabbim nasip etti ziyaretine.
Evet. Hı hı.
Ayrı bir huşu. Sen aynı şey nasıl Medine-i Münevvere'de hani o hazzı hissediyorsunuz ya, orada da ona benzer bir huşu hissediyorsunuz. E, tabii orada o atmosfere çok dağıtanlar da var. Buradan o mesajı da verelim. E, giden ziyaretçilerimiz işte fotoğraf çekme yarışına giriyorlar. İşte orada babası ayağa kalkmış o gelince vesaire. Onun efsane, aynen efsanelere boğuluyorlar.
Efsanelere boğulmuş değil mi? Evet.
Ya biz oraya bir mübarek zatı ziyarete gidiyoruz. Var olan onun maneviyatına hürmeten e, gidiyoruz, ziyaretimizi yapıyoruz. İnşallah onu zaten bizlerden haberdar olduğunu da biliyoruz. Çanakkale'de de kaldığınız için Çanakkale'yle ilgili de bu çok söylenir. Oradaki mübarek şehitlerin bizleri beklediği ve gittiğimiz zaman da hoşnut oldukları diye bilinir yani, bunlar söyleniyor, büyükler tarafından söylenen bir şey. Orada da inanın ben oraya gittiğim zaman böyle şey vakitleri tercih etmek istiyorum. İşte ya çok geç vakit, hani kapanmasına yakın, ya da çok erken. O benim o maneviyat iklimimi alıp koparıp gidiyor benden Mustafa Hocam.
Ya,
Bunun önüne geçmemiz nasıl olacak, ne şekilde olacak bilemiyorum ama
ya şimdi tabii şö- şöyle bir şey durum var.
çok abartıyoruz bazı şeylere.
Yani e, bizim daha çok e, bu Mevlana olabilir, başka kişiler olabilir, fark etmez. E, bu şahıslar karşısında, bu şahısların söylemleri, sözleri karşısında yapmamız gereken şey anlamaya çalışmak olmalı daha fazla.
Evet.
Biz e, anlamaya çalışmaktan daha fazla e, kulaktan duyma bilgilerle, ondan sonra bir, sahne, bir takım efsanevi anlatımlarla, ondan sonra onu e, tanımlamaya çalışıyoruz.
Hı hı.
O kalıplar içerisinde algılamaya çalışıyoruz. Benim mesela en fazla gittiğim zaman tabii e, biz Konya'da uzun yıllar oturduğumuzdan dışarı gelen misafirlerimizi oraya gezdiririz.
Hı hı.
Geldikleri zaman merak ederler, onlar da gezdiririz. Ben doğrusu birçok ziyaretlerimde de hep sürekli yap, yapmaya çalıştığım şey okuduğum Mevlana ve onun sözleriyle orası arasında ilişkiler kurmak zihnimde sürekli. Yani gittiğim zaman onu yapmaya çalışırım.
Anlamaya çalışırım. Tabii e, insanlarımız bunu yapmak istiyorlarsa biraz da Mevlana'yı okumaları gerekir yani.
Evet, okumadan gidiyor.
<laughs> Okumadan olmaz yani, evet.
Biz öyleyiz yani. Şimdi dediğiniz gibi işte kulaktan dolma. Ee, büyükler, bu arada birkaç gün önce Ala'daydım İzmir'de. Salih e, ve e, şey, ailesine, e, hepsine, Salih amcalara çok selam söylüyorum. Çok güzel tesbihler yapmışlar, hediye gönderdiler sağ olsunlar. E, orada da bir muhabbet geçti bu şekilde. Dedik ki yani niye kulaktan dolma? İşte yeni yeni dinimi tanıyorum dedi e, Türkel ailesinin kızlarından Rukiye Hanım sağ olsun, kulaklarını da çınlatalım. Ben dedi hep dedi şu haram, şu günah, şu haram. Neye göre günah? Günah neye gö- göre günah? İşte haram neye göre haram? İşte e, türbeler e, bunu birçok ilahiyatçının yersiz olduğunu söylediğini itiraf ediyorlar. Bir ilahiyatçı olarak bunun da açılımını yapmanızı rica edeceğim. Türbeler hakikaten ziyaret edilmesi mahzurlu mudur Mustafa Hocam? Veya ne niyetle türbeler ziyaret edilmelidir? Bir de bu kulaktan dolma, haram. Büyüklerimizde hep bu var. Hepimizin büyüklerinde var. Sizin ailede de vardır. Hepimizin ailesinde. İşte şu haramdır, şu günahtır. Ya neye göre? Açılımı nedir bunun?
Evet. Önce şuradan başlayayım. Yani bir şeye haram diyebilmek için tabii bugünün ölçüsü Kur'an-ı Kerim'dir. Yani Kur'an-ı Kerim bir şeyi haram etmişse bizim için haramdır.
Evet.
Helal demişse helaldir.
Hı hı.
Onun dışındaki efendim diğer insanların bunlara dair söyledikleri şey herhangi bir anlam ifade etmez tabii ki. Öte yandan tam da aslında bir şeyi bilinçli yapmak gerektiğiyle ilgili Mevlana anlattığı önemli bir hikaye vardır. İsterseniz onu paylaşayım ben.
Evet, elbette.
Bu e, der ki bir e, yolculukta işte Sufi, e, biliyorsunuz eskiden hanlar oluyor. Yolculuk yapıyorsunuz, bir hana misafir oluyor. E, altında işte merkebiyle birlikte, affedersiniz. E, merkebini aşağı veriyor, kendisi yukarı çıkıyor. Ondan sonra dinlenecek falan. Ama bu arada bir e, söylenti geliyor. Diyor ki akşam handa zikir olacak. Tamam. E, bu da seviniyor. İşte ortaya bir müddet sonra, birkaç saat sonra, böyle belki üç dört saat sonra falan e, sofra seriliyor. Kebaplar geliyor. Herkes bir güzel ha, afiyetle e, yiyorlar. E, arkasından işte zikre başlıyorlar falan. E, bu arada zikir yaparken işte Allah falan filan, buradan birisi, sofrenin birisi, herhangi birisi tutturuyor. Harreft diyor. Harreft e, Farsçada eşek gitti demektir.
Eyvah.
Efendime söyleyeyim.
<laughs>
Şimdi herkes tabii e, zikrettikçe cuşu huruşa geliyor. Herkes söylüyor. Bizim bu sufi de söylemeye başlıyor.
Söylüyor.
Hatta gittikçe heyecanlanıyor. Kendinden geçerek çok büyük bir vecde bunu söylemeye başlıyor.
Zikri yapıyorlar, yatıyorlar. Ertesi gün sabahleyin kalkıyor. Tabii oradaki görevliden kendi merkebini isteyecek. İstiyor. Diyor ki adam sizin diyor eşek gitti. Nereye gitti diyor. Nasıl oluyor böyle bir şey? Efendim diyor dün akşam diyor hani bir kebap yemiştiniz ya diyor. O diyor bu işte diyor, diyor yani.
Gitti diyor.
Siz diyor nasıl diyor benden izinsiz hani bunu alırsınız kesersiniz şöyle yaparsınız. Vallahi efendim diyor bu biraz aceleye geldi aldılar fakat diyor size haber etmeye çıkmıştım ben diyor. Herkes de diyor zikir yapıyordu. Ee, baktım böyle e, bunların içerisinde diyor en vecdle zikir yapan sizdiniz ve eşek gitti diyordunuz.
Ha?
<laughs> Ben de zannettim ki haberiniz var böyle dediğiniz için.
Var.
Mevlana tabi burada şunu söylüyor. Yani adam ne dediğinin farkında değil. Bunu büyük bir vecdle de söylüyor.
Hı hı.
İnsanlarımız da büyük oranda yaptığı şeyleri farkındalık düşü, e, düzeyleri çok düşük bir biçimde. Zikrini de böyle, ibadetini de böyle yaptığı zaman e, böyle bilinçsiz yapıyor. Hasılı biraz e, bunlar önemli. Türbe meselesine gelince de şimdi e, türbelerin, türbeler geleneksel bize.
Evet.
Gelenekten buraya tevarüs etmiş e, miraslarımızdır bizim.
Hı hı.
Yani insanların buraya gidip gelmeleri e, salt ziyaret amaçlı olmak e, kaydı şartıyla bir e, şey ifade etmez, mahsur ifade etmez.
Hı hı.
Ancak orada mesela bizim zaman zaman ben bazen din sosyolojisi derslerini Mevlana Müzesi'nde falan da yaptım.
Hı hı.
Oraya öğrencileri götürdüm falan. Hani mesela insanlar orada kimileri kağıt yazıyorlar, Mevlana'dan bir şey istiyorlar.
Evet.
Kimileri işte dua ediyorlar, şahıstan bir şey istiyorlar.
Şahsına münhasır.
Şimdi bizim bildiğimiz gibi dinimizde ancak bu tip taleplerinizi günde biz estağfirullah İyyâke nâbüdü ve iyyâke nestaîn, ancak sana ibadet ederiz, ancak senden yardım dileriz diyoruz.
Allah'tan.
Ondan istemek gerekir.
Rabbimden istiyoruz.
Ama bunun dışında oraya gittiğiniz zata dua etmeniz, hani e, bakmanız, oradan yani e, duygulanmanız, bunlar ziyaretiniz, bunlar mahsurlu şeyler değillerdir tabii.
Hatta Medine-i Münevvere'de e, gittiyseniz bilirsiniz.
Peygamberimiz, evet.
Ha orada bile e, bay, bayan görevliler hemen böyle e, ellerinde şey, hacı diyor indir ellerini, burası dua yeri değil diyor. Yani sadece Allah'tan isteyeceksin diyor onu diyor.
Evet, talep etme anlamında, evet.
Burada hani orada biz Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'a istinaden tabii bir takım onu vasıta kılarak yaver ekrem olarak gördüğümüz için ona bile rıza göstermiyorlar Mustafa Bey.
Evet.
Yani direkt Allah'tan istemek.
Direkt Allah'tan istenecek.
Şimdi e, bir ara Yuşa Hazretlerine ziyarete e, gitmeyi arzu ettim. Gittim. İçim sızladı yani. Orada dönüyorlar etrafında tavafta döner gibi. Telli Baba'ya gidin, haşa öylesine.
Orada da öyle.
E, şeye gidin, e, su Eyüp Sultan Hazretlerine gidin, aynen öylesine.
Eyüp Sultan'a
Üsküdar'da e, neydi o e, Tokadi Hazretleri, Mehmet Emin Tokadi Hazretleri, hepsinde yani işte kimi bir şeye bağlamış, kimi bir şeye beklentisini, yani kimi mum yapmış, yazık yani.
Hüdayi.
Bunlar işte Rabbimle olan rabıtayı, irtibatı kuramayıp da bir boşlukta yaşayıp bir yerlerden umut beklemek.
Evet, evet.
Ama yanlış umut. İşte
Evet, inanç boşluk kabul etmez. Yani doğru şeylere inanmazsanız yanlış şeyler onun yerini almaya başlarlar yani.
o gelir, yanlış şeyler gelir, otur.
Evet.
Onun için ne yapıp yapıp Allah'ı en ufak bir fırsatı değerlendirip her yerde anlatmak lazım Mustafa Hocam.
Evet, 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 kesinlikle.
Herkese, hepimize, bütün ümmet-i Muhammed'e çok iş düşüyor. Aile hayatında da böyle, sosyolojide de böyle. Özellikle annelere, bayanlara çok iş düşüyor.
Evet. Ya tabii e, şimdi şöyle, Allahu Teala e, insanı bir e, kadın ve erkek diye iki ayrı cinsiyette yaratmış ama bunlar iki ayrı tür değil. İnsan ortak paydası altında birleşen, e, Allah karşısında eşit sorumluluklara sahip, efendim, e, insan olması hasebiyle haklara sahip ama sosyal alanda rolleri farklılaşabilen iki ayrı cinsiyet.
Evet. Hı hı.
Şimdi e, şöyle düşünelim, e, hiç kadının olmadığı bir dünyayı düşünelim. Tam tersine bir de hiç erkeğin olmadığı bir dünyayı düşünelim.
Ona <laughs> ikisi de <laughs> eyvah diyebileceğiz.
İkisi de çok berbat bir şey. <laughs> Baktığınız zaman. Demek ki yani e, birbirini tamamlayıcılık özellikleri itibariyle, yani her alanda birbirini tamamlayıcılık özellikleri itibariyle e, hem birbirlerini dengede tutuyorlar ve aynı zamanda şu çok önemli bir şey. Beni her zaman okuduğumda etkilemiştir. Ee, Allah diyor ki sizi diyor bir erkek ve dişiden yarattık. Aranıza diyor sevgiyi, meveddeti yerleştirdik diyor. Şimdi aramıza aramızda sevginin olmuş olması bence aslında mucizevi bir şey. Yani bir erkekle kadını işte bir evlilikle bir araya getiren sevginin olmuş olması, ben o sevgi kelimesinin üzerine çok düşündüm.
Evet, çok sonradan.
Ee, belki bunu çok sıradan olarak algılayabiliriz ama bu sevginin olması çok mucizevi bir şey diye algılıyorum ben.
Çok geç tanıdığın birini, yıllar sonra tanıdığın birini.
Tabii. E, aynen öyle. Öte taraftan mesela e, hakikaten de bunu bir kalıp yargı olarak söylemiyorum. Bir toplumun e, inşası büyük oranda kadınlarla alakalıdır. Nedeni de e, kültürün ince ince işlenmesi kadınlar üzerinden meydana gelir. Ben bunu e, şöyle bir zihinsel işlem sürecinden sonra elde ediyorum. E, annemle olan ilişkimi düşünüyorum. E, annem, ona da buradan selamlarımı iletirim. Konya'da bulunuyor şu anda.
Gönderelim İnşallah. Bu arada Konya'ya Doktor Enes ve Funda e, çiftine de selam gönderelim.
Ellerinden öperim. <laughs>
Konya'da inşallah olan bütün izleyenlerimize <laughs>
Evet. Konya benim memleketim olduğu için hasılı özel selamı gönderiyorum yani.
gönderelim.
Şimdi e, annemle şey olarak baktığımız zaman, yani bunlar çoğu zaman farkında olmadığımız şeyler. Mesela çocukluğumda işte nasıl davranacağı, nasıl davranmayacağı konusunda hani sabahtan akşama kadar e, bir şekilde çocuğuyla ilgili olan, ondan sonra bir insan bu kültürü bana aktarıyor.
Evet.
Ben bir iki örnek vereyim mesela.
E, biz e, ben mahalle kültürünü iyi yaşamış birisiyim. Yani mahallede sonuna kadar da oynadım.
Çok güzel ya. Çok.
Doydum yani oyuna falan.
İnanın Mustafa Hocam oraya geçmeyin.
<laughs>
Mahalle kültürünü yaşamak herkese nasip olmuyor ya. Ben şu andaki çocuklarımıza çok özür dileyerek sözünüzü kesmiş oldum ama çok üzülüyorum.
Gerçekten bu çok önemli bir şey. Estağfurullah.
Taş binaların içinde büyüyorlar. Aynı kültürde biz de öyle büyüdük yani.
Evet.
Bazen hani deseler ki geçmişe müteallik. Neyi arz edersin? Çocukluğumu arz ederdim.
Evet.
Ee, ona, ona geri dönmeyi isterdim. Safiyane duygular. Hilesiz, hurdasız, art niyetsiz, kindarlık yok, düşmanlık yok.
Evet. Evet. Evet.
Şimdi öyle mi hocam ya?
Şimdi çocuk şunu bilmiyor. Yani bu e, mahalle, sokak şeyini bilmiyor. Biz eskiden hakikaten bir çıkardık.
Bilmiyor.
Yani annemiz de her zaman izin vermiyor zaten ama izin verdiği andan itibaren sonuna kadar kullanıyorduk o izni.
Evet, son haddine kadar.
Arkadaşlarımızla oynuyoruz ama paylaşıyoruz. Aramız, yani paylaşmayı öğreniyoruz.
Paylaşma duygusunu anlıyorsun.
Bir arkadaşlık kültürünü öğreniyoruz.
Evet.
Mahalleyi öğreniyoruz. Mahalle bizi tanıyor. Biz mahalleyi tanıyoruz. Mesela annem ikindi vakti olduğu zaman hep bizim mahallede birkaç tane çocuğu olmayan komşularımız vardı. Oğlum derdi gidin e, onun kapısını, Perihan ablamızdı.
Hı hı.
Perihan ablanın kapısını çalın. Bir ihtiyacı var mı bakkaldan gelecek bir şey?
Ya muhteşem bir şey ya.
Gidin getirin gelin derdi. Ondan sonra şimdi bu ufak bir şeymiş gibi görünüyor. Ama bu bir alışkanlığa çevriliyor.
Çok büyük bir şey.
Biz o zaman düşünüyoruz ha bu çevrede demek ki insanlara bir şey sormamız gerekiyor bunu diyorsunuz.
Bilmiyorsun şimdi hocam, tanımıyorsun.
Evet.
Ben kırk küsür dairelik bir sitede oturuyorum.
Evet. Evet.
Ee, tanımıyoruz yani, çaprazımda kim oturuyor, yanımda. İşte otoparkta karşılaşıyorsun. Herkesin asansörü ayrı.
Evet.
Dairesi kapısına kadar geliyor. Bilmiyorsun. Dışarıda sıkıştın.
Tabii tabii tabii.
Başına bir şey geldi. Komşun senden haberdar değil. Dese ki bu Ayşe Hanım benim komşum ya.
Kesinlikle.
Benim buna hani kol kanat gelmiş diyemiyor. Yani bu noktalarda gün geçtikçe hakikaten o eski aile kültürleri, o çekirdek aileden, işte e, mahalle kültüründen uzaklaşılıp gidildi. Allah rahmetiyle muamele buyursun diyoruz.
Amin, amin inşallah.
Rabbim hakikaten o şuuru tekrar, çok zor ama belki geri döndüre.
Evet, bir yerlerde inşa etmek lazım geliyor da bayağı kaybettiğimiz bir şey. Çocukların şanssızlığı şu. Yani masa başında e, muhatap olduğu şey sanal bir ortam.
Evet.
E, onun dışında gerçek olanla, insani olanla e, muhatap olamıyor.
Evet.
Diğerisi bizim şanssızlığımız ise diyelim ki büyük apartmanlarda oturduğumuz zaman sabahleyin veya akşamleyin girerken çıkarken belki de biz hırsızımızla omuz omuza girip çıkıyoruz ve bunun farkında değiliz.
Hı hı. Aynen öyle.
Ne komşumuzdan ne kendimizden. E, bu çok büyük bir handikap ve insanın yalnızlaşması. Ben şuna bağlıyorum. Mesela bir mahalle kültürü varken E, birisi gidiyor aşağıda komşusuna inanıyor, e, iniyor, kapısını çalıyor. Saat onda mesela, on birde, öğleden sonra, önemli değil.
Hı hı. Kilitlemiyorlar bile kapılarını.
Hiç kapınızı çalıyorsunuz, diyorsunuz ki bir kahve içmeye geldik.
Evet.
İşte Ayşe Hanım, Fatma Hanım, Ahmet Bey, e, erkekler değil de kadınlar mesela.
Hı hı. Bayan bayan.
Gidiyorsunuz komşunuzla dertleşiyorsunuz, bir şeyler anlatıyorsunuz mesela. Şimdi bakın, insanların birbirine bir şey anlatmaması başka problemleri de beraberinde getiriyor. Bu sefer gidip psikologlara derdinizi anlatıyorsunuz.
Evet.
Çünkü anlatma insanda önemli bir ihtiyaçtır.
Evet.
E, psikologlara gidip anlatacaksın, tamam güzel ama şimdi psikolog bu işi profesyonelce yapıyor. Komşun gibi yapmaz.
Evet, bu arada psikologumuz vardı Yücel Bey, ona da selam <laughs> gönderelim hemen saatte.
Komşun senin ismini... Yani onlar işlevler görüyorlardır. Bu anlamda bir şey söylemiyorum ama şimdi ben mesela yakınlık arz ediyorum.
Evet. Evet.
Benim ismimi bilen, beni tanıyan, benim geçmişimi bilen birisiyle muhabbet etmek istiyorum. De, yani şey vardır ya, içini dökmek diye bir şey vardır.
Aynen öyle. Evet.
İçimi dökmek istiyorum. Şimdi dökemediğim zaman, ki insanların hiçbiri dökemiyorlar, içinde kalıyor.
Dağlar var, bir şeyler oluşuyor.
<laughs> Dert oluyor <laughs> burada.
Bir de şöyle bir şey var Mustafa Hocam. Yani siz e, selam vermeyi unutan bir toplum haline geliyorsunuz.
Evet, evet.
Komşuluk unutulduğu gibi şimdi karşılaşıyorsunuz, merhaba diyorsunuz mesela.
Evet.
Ee, bir selam ver, sana böyle şüpheyle bakıyor. Durduk yere diyor ya bana neden selam verdi?
Selam verdi diyor değil mi?
Ne acı bir durum değil mi?
Evet.
Bana niye selam verdi durduk yerde?
İnsanlar böyle düşünüyorlar şimdi. Geçenlerde Konya'da gidiyordum yolda falan. Bir tane bir hacı amca, tanımadığım, tabii hiç tanımadığım birisi bana selam verdi. Kendi kendime düşündüm, çok hoşuma gitti yani. Yani dedim ki bak tanıma, çok çok hoş bir şey, çok güzel bir şey.
Ne kadar değil mi? Ya normal bir şeyi anormal yani bir...
Yani bana diyorum ki e, insan, çünkü Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem şöyle bir şey vardır. Diyor ki siz e, mümin olmadıkça cennete gidemezsiniz.
Evet.
Ve diyor birbirinizi sevmedikçe de mümin olamazsınız.
Aynen öyle.
Yaptığınız takdirde diyor birbirinizi seveceğiniz bir şey söyleyeyim mi size diyor. Sahabe de söyleyin diyor. Aranızda selamı yayınız.
Yayın.
Yani bu çok önemli. Demek ki birbirine bağlı bir süreç.
Evet.
Cennet, mümin, sevmek ve bu selamla alakalı bir şey.
Mümin, sevgi, sevgi, muhabbet, selam hepsi.
Selam bunun küçük bir şeyi. Daha onun o sevginin yayılacağı başka alanlar da var.
Ve öyle de yapmadı mı aleyhissalatu vesselam?
Evet.
Kardeşliği, uhuvveti perçinlemek için e, ensarla muhaciri kardeş ilan etmedi mi?
Evet. Yaptılar. Evet, aynen öyle yaptılar.
Her giden muhaciri e, gittiğinde ensarla kardeş eyledi.
Evet.
Bir gün diyor öyle bir anlattı ki diyor aleyhissalatu vesselam kardeşliği, uhuvveti diyor neredeyse diyor bütün aile efradımıza ve malımıza ortak etmeyi planladık diyor.
Evet.
O denli anlattı. Komşuluk budur. Hani önceden çiçek koyarlarmış değil mi saksılarla pencerenin önüne Osmanlı döneminde.
Önemli, evet. Evet.
O saksıyı gören bu evde hasta var dermiş sevgili izleyenlerim.
Büyük bir kültür.
Bu evde hasta var diye o evin civarına çoluk çocuk yaklaştırılmazmış.
Gürültü yapmazlarmış değil mi?
Bakın ya, ne kadar bir güzel, nezakete, inceliğe bakın.
Bir de nezaket. Bugün çok kaybettiğimiz bir şey yani nezaket meselesi, evet.
İşte onu kaybettiğimiz için bugün kargaşa bir toplum haline geldik.
Evet.
Herkes birbirine şüpheyle bakar oldu. Herkes birbirine bir art niyet bekler oldu. Bu vesileyle, bugünkü programımız vesilesiyle, Mustafa Hocam'ın vesilesiyle inşallah sevgili Hilal T V izleyenlerim, İnşallah gönül dostlarım, ben onlara gönül dostlarım diyorum Mustafa Bey.
Evet, evet, evet.
Biz sosyal medyada da onlarla iç içeyiz. Benim sosyal medyadaki çoğu şeyimi menajerim takip eder. Ben bazen bakar çıkarım, onlar bazıları benim olmadığımı biliyor.
Geri dönüşleri alıyorsunuz yani.
Ama alıyorum. Hep de söylerim. Sizlerden haberdarım derim. Ve e, diyorum oradan, sevgiyi gönderiyorum onlara. Gönül dostlarım diye hitap ediyorum hepsine. İnşallah bu sevgiyi biz pekiştirelim. Biz bunu yayalım.
İnşallah.
Komşularımızı biz gidip kapılarını tıklatalım. Biz karşılaştığımızda selam verelim. Çocuklarımızı onlarla tanışmalarına vesile kılalım. Çocuklarımız da böyle soğuk, toplumdan uzak, şüpheci bir nesil yetişmesin.
Evet, aynen öyle.
Bir Asım'ın nesli yetişiliyor ya. Aleyhisselatu vesselam'ın kardeşlerim diye hitap ettiği o neslin temelini biz atalım inşallah.
İnşallah.
Tamam mı sevgili izleyenlerim?
Bu olmayacak bir şey değil.
Bu sözü verelim ve reklamlara gidelim. Biz hocamla biraz daha muhabbet edelim reklam arası. Reklamlar diyoruz inşallah.